Gayrimenkul yatırımı yapmak istiyorsunuz. Fakat güvenilir gayrimenkul yatırım danışmanına ulaşmak ve ihtiyaçlarınıza en uygun yatırım fırsatını bulmak çok mu zor? Artık değil. Home and More'un taşınmaz ticaret yetki belgeli alanında uzman ekibiyle emin ellerdesiniz. Yılların tecrübesiyle gayrimenkul yatırımlarıyla alakalı ihtiyaçlarınıza yönelik tüm çözümleri sizler için tespit ediyor, satış esnasında ve sonrasında destek vererek sizi yalnız bırakmıyoruz. Mevcut projelerimiz Urla Kekliktepe'de müstakil hayat sunan prefabrik ev, İzmir merkezde Nus Arte Konut Yapı Kooperatifi, Menemen'de Meydan Feronya, Urla'da çok yakında başlayacak Parkway projelerimiz ve daha fazlası hakkında bilgi almak için hemen uzman ekibimizle iletişime geçin. Yetkisiz ve usulsüz emlak danışmanlarıyla, yani aracılarla zaman kaybetmeyin. Gayrimenkul firmanıza taşınmaz ticaret yetki belgesini mutlaka sorun. Evden daha fazlası. Home and More.